Trilay lay lom. Selam millet. Oh, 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 çok sıcak, çok sıcak. Kurban olduğum motor. Ne güzel işte. Ah, şöyle şurama şöyle sıkıştırayım. Heh. X5 sağa gitmek istiyor. Sağa gitmek isteyen X5. Çok yaşa. Şu an Taksim'e yakınız, Elmadağ'dayız. Nasılsınız millet? Bugün benim kanal ismimle alakalı konuşacağız. Şimdi ben ilk bu kanalı açtığımda, when I was a little child, I was gonna talk English. Ben bu kanalı İngilizce bir kanal yapacaktım. O zaman da Delight'ım vardı. Adını Delightful Vlogger yaptım. Sonra bir iki denedim. Denemekten çok hani bu iş iş gibi yapılabilir mi? 3-5 kazandırabilir mi? Gibi düşüncelerim vardı. Araştırdım ki yokmuş. Yoksa dedim ben şimdi niye İngilizce tutayım? Ben öbürünü ticari gibi düşünüyordum. Dedim keyfi yapalım bari. Türkçe olsun. Yani İngilizce bile kazanma ihtimali yokken Türkçeyi zaten biliyorsunuz. Herhangi bir şey durumu yok. Ama kanalı Türkçe yapınca tabii birazcık şey oldu. Siz Türkler nasıl diyor. Biraz kaynadı yani, nasıl diyeyim. Önerilerde çıksa yanda adam der Delightful Vlogger bu ne? Ne olduğum belli değil yani. Hani motorda amuda kalkan adam. Motoru anlayıp ama çok az anlayan adam. İşte iki tekerlek. <laughs> Dün canlı yayın vardı. İki teker vlog. Sonra Big Bang. Ah, motorda tek başına. Bir de kim vardı? Gözüme şu an toz kaçtı. Çok güzel bir canlı yayın vardı dün akşam. Çok eğlendim ya. İki teker vlogda sürekli iki tekerlek diyor. <laughs> Neyse şimdi Delightful Vlogger birazcık şey oldu. Yani ben mesela işte bir yere oturdum mu genelde böyle lafı geçiyor böyle. Mesela motorla gidiyorum. Kafamda kamera. Hayırdır falan filan. Ya işte YouTube kanalı var. Ya neymiş? Bakalım biz de. Delightful Vlogger. Ne? Delightful Vlogger. Anlıyor. Gidip yazamıyor.
Ne bileyim, sıkıntı yani. Diyorum kanalın ismini değiştirsem mi acaba? Yoksa birader. Zaten abone kaygım falan yok. Yani bizim abone falan olan kadro da zaten ben abone olun dememişimdir. Olan kadro da kemik. Biz şu an 900 küsürüz. Hepsi taş gibi yani, biliyorum. İsmini değiştirsem mi, ne diyorsunuz? Değiştirirsem ne yapacağıma dair hiçbir şey düşünmedim. Hiçbir şey düşünmedim yani. Arkamda kocaman bir kutu var. Gözüküyor mu şöyle yoksa? Onu da öyle yalandan bağladım. Virajlar çok sakat şu an benim için. Ondan böyle tıngır mıngır gidiyorum. Ya durum bu. Ne isim olabilir ki ya? İsim işi de zor yani. Delightful Vlogger çok iyiydi. Motor Delight'tı. İngilizce olacaktı. Ve Delight'a dair o sıra internette hiçbir şey yoktu gençler. Gerçekten. Yani aslında büyük bir şeyi, avantajı. Yani İngilizce ben bir iki tane çekeyim dedim. Hiç keyifli değil. Bir kere ben İngilizce konuşurken karizmatik bir sese bürünüyorum. Düşünün ki Türkçeyi şöyle konuştuğum gibi İngilizce konuşuyorum. O yüzden ben bile birazcık tuhaf hissediyorum. Böyle bir sıkıntım var. Yani şu an İngilizce konuşmaya başlasam aynı şu an Türkçe konuştuğum gibi konuşurum. O sebepten birazcık kendim de rahatsız. Ya nasıl? Royal Jordanian'ı biliyorsunuz. Nasıl konuşuyor? Onun da öyle bir sıkıntısı var belli. O ama ölü taklidi yapıyor. O hiç belli etmiyor. Öyle bir konuşan adam ama düşünsene normalde öyle konuştuğunu. Olamaz yani. It can't be possible man. Belki ağzım alışırdı, konuşurdum da neyse yani sonuçta keyif almadan yapacağım bir işti. Yapmadım. Gene arada İngilizce video koyasım geliyor. Doğrusu işin aslı. Yani çok da keyifsiz olmaz. Ama arada şimdi şu muhabbeti yapamadıktan sonra ben niye vlog çekiyorum ki? Biz bir iPhone Do kadar İngilizce de bilmiyoruz. Mu acaba? Düşme lan! Düşme namussuz! Hey, hey, düştü mü lan? Düşmemiş. Şimdi düşerse var ya, of! Üstüne arabalar geçse Allah!
Arkadaşıma laptop almaya geldim ben. Biriyle konuşmuş. O yoktu. O Türkiye'de değil. Laptop almaya geldim. Ne bileyim laptop anasını satayım. Beni eşek kadar iki tane hayvan gibi kask alan çantama sığar dedim herhalde. Meğerse bir kutusu varmış. Mübarek. Böyle şey mi olur ya? Ulan. Lan bu ne ya? Böyle egzoz mu olur ya? Sese bak sese. İzmir egzoz mu diyorlar buna? Ne diyorlar? Allah'ım ne olur düşme. Düşme. Bu isim işi de böyle. Fikriniz varsa yazın. Ama kolay kolay başkasının fikriyle de iş yapma. <laughs> Yok lan yazın yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çukur. Aha vallahi sırtıma değdi. Of. Bana mı çalıyor? Bana çalıyorsan bileyim.